Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN Video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım ve özellik eklemeye devam ediyoruz. Ee, bugünkü video konumuz iki bin yirmi bir model Ford Transit açık kasa. Ee, aracımıza bazı özellikler ekledik ve geri görüş kamerası montajını yaptık arkadaşlar. Aracımız çift teker açık kasa dediğim gibi. Aracımızda Sync üç orijinal cihazımız var. Şimdi aracımızın dışındayken aracımıza kornayla geri bildirim özelliğini ekledik. Ondan bahsedeyim. Kumandamıza çift tıkladığımızda kilitleme tuşuna aracımız korna ile geri bildirimde bulunuyor. Şimdi aracımızın dışına kameramızı montaj ettiğimiz yere bakalım. Kameramıza özel bir aparat sayesinde bu şekilde montajladık arkadaşlar. Kasamızda montaj için çok uygun olmadığı için bu şekilde bir montaj gerçekleştirdik. Şimdi aracımızın dışında göstereceğimiz diğer bir özellik. Viraj aydınlatma sistemi, dönüşe duyarlı sis farı. O nasıl çalışıyor? Aracımız farlarımız açıkken direksiyonumuzun manevra yönüne göre dönüyor arkadaşlar. Şimdi farlarımız açık. Direksiyonumuzu sola çevirdik. Gördüğünüz gibi sol sisimiz yandı arkadaşlar. Sağa çevirdiğimiz sağ sisimiz yandı. Geriye takalım. Geriye. Gördüğünüz gibi geri vitese taktığımız zaman da iki sisimiz de yandı arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Şimdi aracımızın içine geçiyoruz arkadaşlar. Geri görüş kameramızı gösterelim. Aracımızda orijinal Sync üç multimedyamız mevcut. Geriye taktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kameramız universal hareket çizgilidir. Çizgilerimiz e, e, video hareketine göre, aracımızın yönüne göre döner. Bu şekilde göstereyim. Artı arkadaşlar, bu aracımıza eklediğimiz diğer özelliklerden biri de U S B üzerinden video oynatma özelliği. Şimdi U S B'mize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi videolarımızı M P dört formatındaki videolarımızı sorunsuz bir şekilde oynatıyor cihazımız. Multimedya tuşlarımızdan videolarımızı değiştirebiliyoruz. Tüm fonksiyonlarımız orijinal bir şekilde aktif çalışıyor arkadaşlar. Orijinal altyapı üzerinden.
Şimdi ekranımıza geçelim arkadaşlar. Burada göstereceğim şu şekilde. Aracımızın hırsızlık alarm sistemini aktif ettik arkadaşlar. Bu nasıl çalışıyor? Aracımız kilitliyken iç kapı kollarından aracımız açıldığında alarm, aracımızın kornası ile alarma geçiyor sistem. Diğer videolarımda mevcut arkadaşlar. Bunu şimdi denemeyeceğim. Artı korna ile geri bildirimde buradan açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Geri bildirim gördüğünüz gibi sesli dış ışıklar. Bu aracımıza eklediğimiz tüm özellikler bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.